Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MR.Meat oynayacağız. Bitirmeye çalışacağız Et Adam Merat yani. Onu bitirmeye çalışacağız. Hemen play. Buradaki ayarlar güzel zaten. Play diyoruz. Evet abi, başlıyoruz. Oyunu bu kızlı kaçış yapacağım. Çünkü polisi kaçış yapmıştım arkadaşlar. Ondan dolayı şeyli kaçış yapacağım. O kaçışı yapacağım yani. Evet, geldik. Geldikten sonra ne yapacağız? O da var. Şimdi aldık elimizi. Şöyle gidelim abi. Kır camı. Abi burada çok kasıyor. Şunu yaparken çok kasıyor. Ben de çok kasıyor abi. Hemen oradaki silahı alıp kaçmam lazım. Et adam sesleri duyuyor da uyanmış mıdır? Uyanmış mıdır diyorum, spamlanmış mıdır? Aa şunu tamam. Güzel, aldık yine her zamanki aletimizi. Ve gidelim bakalım. Sonra oradaki kapıyı açacağız. Daha çok işimiz var. Dur, bundan şey izliyorduk. İpucu alıyorduk ama İngilizce, o yüzden hiç boka yaramaz. İpucu almak. Domuzu var, bela. O yüzden dolayı dikkatli olmamız lazım. Evet, gidelim bakalım abi. Şu anahtarı ben buraya atalım anahtarımızı buraya. Et adam zaten buraya doğru koşa koşa gelecek. Ben de buradan atlayacağım arkadaşlar. Neyse, iyi gittik buraya kadar, güzel. Burayı zaten hep aynı yapıyoruz. Anahtar orada başlamazsa arkadaşlar ben videoyu baştan alıyorum. Çünkü zor oluyor. Diğer yerleri pek bilmediğim için. O taktiği kullanıyorum. Kapıyı da açmamışız, güzel. Ben biliyorum zaten şeylerin çıkma yerlerini. Ya burada çıkacak ya da şu içeride bir yerlerde çıkacak. Burada çekiş var, güzel. Şu an biraz kasıyor gibi geliyor da kasmıyor ya. Biraz kamerayı elim göstermemekle uğraşıyorum ya. Şunu al. Tamam, bunu aldık. Evet abi. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Bir ses geldi, bir şey geldi. Bu kapı kilitli dursun şimdilik. Biz de şuradaki kilidi açalım. Et adam bayılsam mı ki ya? Neyse, sonlarda doğru bayıltırız et adamı. Bayıltınca saçma geliyor abi. 2 dakika bayıltıyor sadece. 2 dakika. Yani sonsuza kadar ölmesi lazım adamın ama adam ölmüyor işte. Büyük ihtimal o anahtar burada da çıkabiliyor. Aynen. Tahmin ettiğim gibi olmuş. Et adam denen adam. Et adam denen adam.
Sesleri duyabildiği için abi. Biz bununla uğraşıyoruz. Daha ben bu kapıyı açmamışım. Ben nereye? Ben nereye? Ben nereye? Ben nereye? Ben nereye? Ben nereye gidiyorum abi? Açtım zannediyorum ben o kapıyı ya. Açmamışım abi daha. Bir de bu eksikti. Bir de bu eksikti. Bir daha dikkatini dağıtmakla uğraşacağım ben onu. Et adam. Şuradan atla. Ya da şuradan atla gitsin ya. Neden onu uğraş? Nerede o anahtar? Daha ben nereye gidiyorum ya? Allah! Et adam oradaymış. Et adam oradaymış abi. Et adam oradaymış. Et adam. Evet arkadaşlar, reklam geldi ve ben reklamı kesmek zorunda kaldım. Zaten her reklamı kesiyorum. Kesmesek olmaz. Hem telif hem de şey amacından reklamlar kesilmeden olmuyor maalesef. Allah Allah Allah. Et adam buradaymış abi ya. Et adam buradaymış. Et adam başından beri buradaymış. Biz de bunu göremedik. Ben risk almayacağım, atlayacağım. Çünkü orada risk alıyorduk, vuruyordu bizi. Gelmesini bekliyorduk. Tabi o zaman da risk alıyoruz ama o zaman daha çok risk alıyoruz. Şunu al. Ben daha nereye gidiyordum abi ya? Ben daha nereye gidiyordum orada? Ben açtım zannederek. Abi et adam da buradaymış. Beni tek takip etmiş. Neyse. Hayırlısıyla bakalım ne yaptıysa ne yaptım. Şuradan atla abi. Et adam ne kadar hızlı koşuyor ya. Şuradan ilerleyelim abi. Domuzu var mı? Yok şimdilik güzel. Yemeğini yiyor galiba. Bir gel sen, bir gel. Sen aklı gitmiş. Abi domuzu buraya kadar gelebiliyor muydu ya? Domuzu buraya kadar belli bir yere kadar gelebiliyordu. Eskiden, şimdi bayağı yerlere kadar gidebiliyor. Biraz bekleyeceğim burada. Çünkü domuzu bana hortlayan şey yaparsa. Domuz bela, bela var orada, bela. Bela geliyor. Şu an bela beni görmüş olabilir. Abi beni görmüş olabilir. Beni görmüş olabilir.
Abi oraya gelsin de. Hadi gel buraya. Ben ses yaptım, gel gel. Gel. Gel bir. Daha çok hızlandı ve sinirlendi. Buraya geliyor abi. Buraya sinirlensin gelsin. Ben de atlayayım. <laughs> Et adam valla bak artık inanman lazım. Çünkü artık hep aynı şeyi yapıyoruz ya. Et adam büyük ihtimal diğer güncellemede buna bir önlem falan alırlar abi ya. Çünkü herkes, çoğu oyuncu artık bu taktiği kullanıyor. Kapıyı da açmayacağım. Açmayı da düşünmüyorum. Et adamın dikkatini bir yerde dağıtmamız lazım. Orada olabilir hala. Ben nereye saklanacağım? Daha içeri belki şeyde bile dolaşıyor olabilir Et adam. Bu taraflarda. Buradaymış. Neyse zaten tek tıkla açıyor abi. Aç aç Et adam arkanda. Bela bela var arkanda. İkinci. Çok bela değil de gerçi Et adam. Ben Et adamın yanında olsam domuzunu çağırırdım abi. Çünkü gelsin ve öldürmesi için. Çünkü daha hızlı koşuyor benden. Niye? Biraz daha akılsız tabi. Evet arkadaşlar, açtık orayı. Açtıktan sonra burayı daha açmayacağım. Et adamı vurduktan sonra açacağım. Evet artık kapı açıldı. Kapı açıldan ben Et adam bayıltmayı düşünmüyorum mu? Bayılsak daha mantıklı olur mu? Artık bu anahtarla işim kalmadı. Et adam buraya gelir mi? Bir 15 saniye sayayım içimden sonra geleyim. Aynen buraya gelsin Et adam. Bizim et. Al şu silahı. Bu silahı aldıktan sonra. Tamam. Allah Allah Allah. Ben sıktım. Ben sıktım o herife. Ben sıktım. Ben ona vurdum. Evet arkadaşlar gün 3'e geldik artık. Ben Et adam bayıltmaktan başka çarem yok. Evet arkadaşlar reklam geldi ve ben reklamı kestim. Artık Et adam bayıltmaktan başka çarem yok yani. Artık onu mecbur bayıltacağım. Domuzu kandıracağız. Bir Et adam bir daha bayıltacağım ya. Et adam en iyisi ben burada vurayım. Geberteyim. Ya gelsene ya. Görmüyor musun? Hala yavaş yürüyor. Hala yavaş yürüyor. Hala yavaş yürüyor. Eğil eğil çabuk çabuk. Sen geçene kadar yarım saat geçiyor. Domuz da neden bizden olmuyorsa. Biz onu besledik o kadar. Ama o bize ihanet etti. Çakal.
Tamam Et Adam. Allah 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 Allah. Et gelme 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 gelme. Ya siz mallar. Uğraşıyorum bir de. Abi gün 3'teyim. Ciddi oynamam lazım. Domuzla uğraşıyoruz abi ya. İlk günden biraz iyi gibi gidiyoruz, sonra domuzla uğraşıyoruz. Görmedim beni ya. En iyisi şurada saklanmak abi. En iyisi burada saklanmak. Tamam ben burada bekleyeceğim abi. Ben et adamı gitmesini ben burada bekleyeceğim yani. Çok zor oluyor. Arkadaşlar çok zor oluyor. Gerçekten et adamın gitmesini başka bir yerde bekleyemem. Burada bekleyeceğim. Burada bekleyeceğim en az bir dakika. Çünkü çok gitmesini beklemem lazım. Domuz da var. Artık bir dağılsınlar. Kafalarını dağılsınlar. Bu nerede desinler. Diyene, onlar öyle diyene kadar ben de burada duracağım. Arkadaşlar ben onlar burada diyene kadar ben burada durmam lazım. Domuz gitti galiba. Et adam da gitti, güzel. Bazen gitti diyoruz, bazen gitmiyorlar ama. Domuz da takılıyor kendi kafasına göre. Biz de koşalım abi. Bari et adam. Allah Allah. Et adam daha şeydeymiş. Ben et adam bayıltmadan önce başka bir şey yapacağım. Et adam vurmam lazım benim silahla. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Ya da ciddileşeceğiz. Allah! Ya almak zekalı almıyor. Bir de kamera derdiyle uğraşıyorum arkadaşlar ya. Telefonda yapmak biraz zor oluyor. Reklam izleyeceğiz. Arkadaşlar bir reklam geldi ve ben reklamı durdurmak zorunda kaldım. Domuzu var ya. Domuzu bekleyeceğiz gitmesin arkadaşlar, yoksa ölürüz. Ölürüz gideriz yoksa domuz gitmesin bekleyemezsek. Buraya gelemez herhalde. Gelemez diyorum, gelebilir yalnız. Arkadaşlar dördüncü günde bunda reklam izleyip aldık arkadaşlar ya. Yeni gelen özellik herhalde reklam izleyip alabilmek. Daha buralarda dolaşıyor ya. Nasıl kurtulacağız o da var. Arkadaşlar çok zor oluyor. GG olmak istemiyorum. Ya buraya nasıl gelebiliyor? Tamam burada onu ben baka sokarım, merak etmeyin siz arkadaşlar. Ben onu orada baka soktum. Şurada baka sokabildik onu galiba. Baka sokma değil de ona başka bir şey diyorlar. Kan. Vuramadı, bir şey yaptı. Tamam o buradan uzaklaşsın. Biraz uzaklara gitsin. Ya bu bahçeye gidebiliyor muydu ya? Bahçeden daha fazla gidemez bu.
Görmesin de. Ya abi aman. Git gitsin ya. Şimdi koş koş koş. Hadi Allah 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 koş. Ben o kapıyı açsaydım hiç sıkıntı çekmezdim yemin ediyorum. Domuzu var, domuzum var, sen varsın. Belalar. Sizi belalarım. Biri büyük bela, biri küçük bela abi. Kapıyı açsaydım sıkıntı çekmezdim. Et adam vurmaktan başka çarem yok arkadaşlar. Arkadaşlar başka çarem yok. Evet adam buraya gelsin. Allah düştük. Yandık yandık yandık. Selamun aleyküm. Arkadaşlar reklam izledim. Yaklaşma. Şu an ben ne yapıyor yine bu sapık? Ne yapıyor bu geri zekalı abi? Ne yapıyor? Arkadaşlar geçemeyince video çekmenin bir anlamı kalmıyor ki ya. Videoda Evet arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz, bay bay.